Bismillah. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Kıyamet e, ile ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden okuma yaparak düşünmeye ve ayetleri anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bu konuda YouTube'daki kanalımızdaki sohbetimiz devam ediyor. Bugün e, Necm Suresi elli yedi ve elli sekizinci ayet okuyacağız. Necm Suresi, e, Necm yakıp geçen bir yıldızın anlatıldığı, e, bu yıldızla aslında kastedilen tefsir kitaplarında ne olduğunu okuyabilirsiniz. Gerçekten okumamız, e, gerçekten merak edip anlamaya çalışmamız gereken her sure gibi bir surelerden birisi. E, Necm Arapçada yıldız demektir. Bu surenin elli yedi ve elli sekizinci ayetlerinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor arkadaşlar. Yaklaşan yaklaştı. Onu Allah'tan başka açığa çıkaracak yoktur. Yaklaşan yaklaştı. Onu Allah'tan başka açığa çıkaracak yoktur. Buradaki yaklaşandan kasıt kıyamet saatidir. Yani dünyanın işte nasıl insanoğlu doğuyor, büyüyor, ölüyorsa dünyanın da dünya hayatının da son bulacağı, ondan sonra da ahiret hayatının başlamasına kadar dünya hayatındaki olan şeylerin son bulacağı. Upuzun bir süreden sonra da tekrar bütün e, yaratılmışlar haşrolunacaklar, haşrolunacak, tekrar diriltilecek ve Allah-u Teala'nın huzurunda mahşer başlayacak. İşte dünyanın sonunu anlatan kıyamet dediğimiz şeyi Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bu surede elli yedi ve elli sekizinci ayette yaklaşan yaklaştı. Yani artık kıyamet saati sürekli her geçen gün daha çok yaklaşıyoruz ve onu Allah'tan başka açığa çıkaracak yoktur derken, yani onun kıyameti var eden, onun saatini ne zaman olacağını, nasıl olacağını bilen Allah'tır. Biz sadece böyle bir şeyin olacağını Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerden okuyarak düşünme, bunun amacı da ibret almaktır. Evet sevgili kardeşler, yine bu konuda e, okumaya, muhabbet etmeye hasbihale devam edeceğiz. E, teşekkür ederiz. Bize katılıp dinlediniz. E, bekleriz her zaman. Bir çay içiremiyoruz ama böyle ara ara sohbetlerle buluşuyoruz. Yorumlarınızı, e, sizin de duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda görmek isteriz. Kolay gelsin.